Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Şu an Eyüp Sultan Hazretleri'nin bulunduğu kabristandayız. Yine bir kahramanın mezarı başındayız. Türk Kızılay'ı kurucularından Serdar Ekrem Ömer Lütfü Paşa'nın mezarı başındayız. Müddedi Medine-i Silki, Celili Askeriye'de ve Muharebeti Cesili Devlet Aliye'de bulunup Serdar Ekremlik sunufun haiz olmuş ve şecaat ve gayreti fıtriyesiyle beyhel milel ve iktisabı şöhret etmiş olan Ömer Lütfü Paşa merhumun ruhu için Rızaynillah El Fatiha.